Hep Futbol kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Sorare yayınlarımıza devam ediyoruz. Gecenin geç saati oldu artık ama e, malum bu saatlerde ancak müsait olabiliyoruz. E, size Sorare'de aslında bir konudan bahsedeceğim bu videoda. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama tabii konuştukça da uzuyor video. E, Sorare'de eğer bir bütçeniz varsa, e, belli bir yatırım yapabilirseniz, öyle bir imkanınız varsa haftada yüz euro kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl kazanabileceğinizi aktaracağım bu videoda. Beni sonuna kadar takip ederseniz bunu göreceksiniz. Şimdi neden bahsedeceğim onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, e, bu Sorare oyununda daha önce de anlatmıştım. E, farklı e, kartlar var. İşte bin adet üretilen sınırlı kartlar, nadir kartlar, işte daha nadir kartlar ve eşsiz kartlar gibi değişiyor. E, bu kartların da katılabileceği belli başlı turnuvalar var. Bu turnuvalardan biri var ki o da şu nadir kartlarla katılabileceğiniz tüm yıldız turnuvası. Şimdi arkadaşlar bu tüm yıldız turnuvasında beş tane nadir kartla katılabiliyorsunuz buraya. Bu turnuvada iki yüz beş puanı geçerseniz, yani sizin kurduğunuz takım iki yüz beş puanı geçerse yirmi üç euro. Eğer iki yüz elli puanı geçerse de kırk yedi euro kazanıyorsunuz. Bu sizin şu üstte işte eğer sıralamaya girerseniz, ilk yedi yüz yirmi beşe girerseniz yine bu kartlardan kazanıyorsunuz. Bunların dışında söylüyorum. Veya ilk üçe girdiniz. Burada yine bakın dokuz yüz elli bir euro birinciye diye gidiyor. Ben bunları geçiyorum. Bunlar hani biraz daha fazla bütçeler gerektirebilir. Yani buralara gelmek için daha fazla para harcamanız gerekebilir veya işte aldığınız futbolcunun iyi performans göstermesi gerekiyor bu sıralamalara girmek için. Ama ben bunları geçiyorum. Şurada iki yüz beş puan ve iki yüz elli puan barajları var. Bu barajlar, bu puan barajları geçilebilir puanlar arkadaşlar. Ben mesela size şöyle göstereyim. Şu an canlı olan e, benim katıldığım akademi turnuvaları. Bunlar ama common kartlarla katıldığım turnuvalar. Şu an mesela iki yüz kırk iki puan yaptım. Bu kartlarla bir e, futbolcumun maçı eksik şu an henüz. E, bunları geçtim. Sınırlı kartlarımla da ben bir takım yapsaydım oradan ne alırdım diye gösterecek olsam. Mesela e, şimdi Daniel Alex için var. Maçta oynayacak. Şener Özbayraklı var. Maçta oynayacak. Şu an ben sınırlı kartlarımla bile iki yüz puanı, iki yüz elli puanı yaklaşık olarak geçebilirim.
Bu nedenle buradaki bu turnuvadaki iki yüz puan barajı öyle çok aman aman geçilmeyecek bir baraj değil. Peki bu turnuvaya biz nasıl katılabiliriz? Ben baştan yeni başladım daha henüz. Nasıl katılırım bu turnuvaya? beş tane nadir kart alarak katılabilirim. Şimdi size örneğin bu nadir kartları almak için ne kadarlık bir tutar harcamamız gerekir? Direkt buradan hemen hızlıca göstereceğim. Şimdi burası arkadaşlar bir Sorare'de açık artırmayla satışa sunulan kartlar var. Sorare'nin kendi satışa sunduğu kartlar. Bunlar süresi bitene kadar en yüksek teklifi kim verirse onun satın alabildiği kartlar bunlar. Bir de menajerlerin, buradaki katılımcıların, oyuncuların kendi elindeki kartları satışa sunduğu bir pazar var. Burası da menajer satış ilanları pazarı. Şimdi buradan nadir kartları seçiyorum üstten. Şimdi benim bir kadro oluşturmam için ne yapmam lazım? Kaleci, defans, orta saha, forvet ve bir tane de ekstra. Kaleci dışındaki e, mevkilerde oynayan ekstra bir oyuncu olması lazım. Yani toplam beş tane kartım olması lazım. Ben hemen nadir kartları seçtim. Bana ne lazım? iki yüz veya iki yüz elli puan lazım değil mi? O nedenle aşağı yukarı her maçta oynayan ve otuz kırk puanın üzerinde puan getiren kartları istiyorum ben. O nedenle son beş maçta da ortalama skoru, ortalama oyun puanı işte otuz yedinin üstünde olsun diyorum. Atıyorum. Ve ilk başta geliyorum. E, defanstan başlıyorum arkadaşlar. Defans oyuncusu bakacağım. Şöyle en düşük fiyatta yapıyorum burayı. Tamam mı? En düşük fiyat. Şimdi burada kapağa da koyduğum bazı kartlar vardı. Ama orada elli puan üstü yapmıştım. Ha, şurada bakın şu kırmızılar bu kartların artık Sorare'deki turnuvalara katılabilen, yani puanı sayılan liglerde bu kartların oynamadığını gösteriyor. O nedenle şuradan bir de lige geliyorum. Buradan oyuna dahil olan ligleri seçiyorum böyle tek tek. Siz bunu daha detaylı yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Sonuçta buraya bir bütçe yatıracaksınız. Aldığınız futbolcuyu araştırabilirsiniz. Oynuyor mu, oynamıyor mu, sözleşmesi var mı, sakatlığı var mı? Bunların hepsine bakabilirsiniz. Şimdi puanı biraz daha yükselteceğim. Düşük oldu puan. Şöyle elli, elli iki değil de kaç? kırk dört olsun. Tamam. kırk dört puan yapıyorum. Tamam mı? Kim geldi? Mesela Johan bu oynamıyor. Yani bir maç oynamış sadece. Bunları geçiyorum. Az önce aslında direkt bulmuştum. Çok güzel, hızlıca bulmuştum. Ee, şimdi bir puanı biraz düşük tuttum sanırım. O yüzden bu da yani oynamıyor. Her maç oynamıyor. Aldığınız karta iyi bir para aşağı yukarı, yani bence iyi bir para yatıracağınız için e, aldığınız oyuncunun her maçta oynaması gerekliliği önemli. Her maçta, heh, şu evet. Daniel Steres. Bakın arkadaşlar bu çoğu maçta oynuyor. Amerika Ligi'nde Los Angeles Galaxy'de oynuyor. Ve en sonunda altmış dört puan almış beş Eylül'deki maçta. Mesela bu Daniel Steres, şöyle kartlarına bakalım.
En düşük fiyat yapalım ve nadir diyelim. Mesela Daniel Steres'i ben otuz euroya alabiliyorum. Arkadaşlar bakın yazıyorum buraya. Defansı otuz euroya aldım. Tamam mı? Geldim. Hemen geri geliyorum hızlıca. otuz euroya defans aldım ve bu her aşağı yukarı bütün maçlarda oynuyor ve elli puanın üstünde altmış puan aldığı maçlarda var. Geldim defanstan sonra orta sahaya. Şimdi orta sahaya bakacağım hızlıca. Mesela şu on üç euroya çoğu maçta oynayan bir adamsa ama değil. Bu arada sizin bildiğiniz, her maçta oynadığını bildiğiniz bir isim varsa onu da alabilirsiniz. Mesela bu isim. Bu isim benim karşıma sınırlı kartlarda da çıkmıştı. Bu isim oynuyor bu maçlarda. Yani çoğu maçta oynuyor. otuz beş yaşında ama önemli değil. Bu sezonluk bir iş yapıyorsanız eğer diyorum. Bakın çoğu maçta oynadı ve yüksek puanlar da alıyor. on beş euro arkadaşlar. Bu isim on beş euro. on beş euroyu da not ettim. Orta sahayı da on beş euroya alıyoruz. Siz yirmi euroya alın, fark etmez. Geçtim bunu da. Bir de forvet oyuncusu bakacağım. Hızlıca. Ee, forvet. Şuna bir bakalım neymiş bu. Angel oynamıyor diye biliyorum. Bu da oynamıyor. Burada önemli olan dediğim gibi her maç oynaması. Çünkü haftada yüz euro nasıl kazanırsınız? Haftada iki turnuva, iki haftaya da oyuncu ya. Heh, bak bu isim oyun. otuz iki yaşında e, Lee Chang-yang diye bir isim. Bak uygun bir kartı var mıymış nadir kartlarda? altmış sekiz euro görünüyor. Daha uygun bir kartı var mı? Ona bakacağım hızlıca. elli beş. Yani elli beş biraz ama forvet için bence yeterli. Çünkü forvet bütün kadroların aslında asıl yeri. Şu Patrick'i biliyorum. Bir tane Patrick kartı alıp satmıştım. Hatta videosunu yaptım. Kar ettim diye. Patrick'i de alabilirsiniz. elli elli beş euroya da forvet oyuncusunu alabiliyoruz. Ama sizin bütçeniz varsa yetmiş euro civarına çok daha iyilerini alabilirsiniz. Bu arada. Forvet diyor, yazıyorum buraya. Şimdi biz kaç tane? üç tane kart aldık. Bir tane daha kart alacağız. E, dördüncü kart. Bu kaleci dışındaki farklı mevkilerden biri olacak. Şimdi en uygun nereden bulduk? Orta sahadan. O nedenle ben orta sahayı seçmek istiyorum yeniden. Orta sahadan bize puan getirebilecek bir e, kart. Kim Yang-yup. Evet, bu da oynuyor bakın. Son üç maçta oynamış. Bu şekilde bakabilirsiniz. Bu isim oynuyor mu? Sözleşmesi var mı? Sakatlığı var mı? Bu tür durumlara bakabilirsiniz. Yani yirmi euro civarında bir tane daha orta sahadan kart alabilirsiniz. dört kartı aldık, tamam mı? Şimdi bu dört tane kartımız bize elli puan getirse iki yüz beş puan barajını aşarız.
Kaleci e, o nedenle oynayan, puan getiren bir isim olmak zorunda değil. Bunu neden diyorum? Çünkü kalecilerin bedelleri çok daha yüksek. Kaleciler çok daha pahalı. Ama yine de bakalım kaleciye nasıl bir kaleci bulabilir. Bakın mesela bu puan aralığında yüz otuz dokuz Euro'dan başlıyor en düşüğü. Hemen şu an ortalama skoru biraz gerilere çekelim. Mesela yirmilere çektiğimizde nasıl bir kaleci gelecek bakalım. altmış Euro'ya geldi bir kaleci. Oynuyor mu peki ona bakalım. Oynamıyor. Yani zaten oynamasını beklemiyordum ben. Ve gördüğünüz gibi yok da. Şuna bir de bakalım. Bu da yüz yirmi euro. yüz yirmi euroya da gerek yok. Biraz daha geri çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Oynayan kaleci bulmak çok zor arkadaşlar. Oyunda eğer oynayan bir kaleci bulduysanız uygun bir fiyata hiç bırakmayın. O, o adamı alın yani. Bu isim, bu kaleci benim karşıma daha önce de çıktı. Ma-, Matt Bersano. Mesela bir maçta oynamış ama sonraki maçlarda oynamış. Büyük ihtimalle yedek. Kaleci noktasında sıkıntı var arkadaşlar. O nedenle dediğim gibi diğer dört ismi alacaksınız. İşte nedir? otuz, yirmi, elli, yüz, yüz yirmi. yüz yirmi euro civarında bir para harcayacaksınız. Eğer bütçeniz varsa bir yüz yirmi, yüz kırk neyse bu kaleciye de harcayacaksınız. iki yüz elli, üç yüz euro civarında bir para harcayacaksınız kadroya. Eğer bütçeniz varsa diyorum bakın. üç yüz euro harcayacaksınız ve bu üç yüz euroluk takımla o turnuvaya katıldığınızda, e, haftada eğer tabii ki iki yüz puanı, eğer bütçeniz üç yüz euro koyuyorsanız iki yüz elli puanı geçersiniz zaten. yüz euro kazanma ihtimaliniz var. Tabii bu arada şu var. Haftada iki turnuva haftası oluyor ve bu iki turnuva haftasında iki tane maçı olması lazım o ismin. İki tane maçı olmayabilir. Bu dediğim gibi benim söylediğim şey, bunu kazanma ihtimaliniz var. Ne kadar bütçeyle, ne kadar oyuncu, ne kadar kart alacağınıza bağlı olarak. E, siz eğer bütçeniz daha fazlaysa üç yüz değil beş yüz euro harcayıp, e, daha derinlikli bir kadro oluşturup beş kart değil on tane kart alıp bu iki turnuvaya da katılabilecek iki takım yapabilirsiniz ve yüz euroyu dediğim gibi kazanabilirsiniz. Ha bunları geçtim. Ya arkadaş benim beş yüz eurom yok, buraya beş yüz euro katmam ben diyorsanız iki yüz puanı geçecek dört tane puan getiren kart alırsınız. Bunları da nasıl alırsınız? otuz, elli, yüz, yani yüz yirmi euro civarında bir para. yüz yirmi euronuz varsa eğer, buraya yatırabileceğiniz yüz yirmi euronuz varsa bu yüz yirmi euro ile beraber iki yüz puanı geçersiniz. Bu sefer yirmi beş euro kazanma ihtimaliniz var. yirmi beş euro kazanabilirsiniz. Bunların hiçbirini yapmayıp direkt çok bir bütçe koymayıp, e, bu oyunu takip ederek, e, mantıklı işler yaparak sınırlı kartlar alarak benim gibi yavaştan ilerlersiniz. Bütçeniz yoksa yavaştan ilerleyerek yine bu bahsettiğim yerlere geldikten sonra yine para kazanmaya da devam edebilirsiniz. Çok da fazla uzatmayayım. Dediğim gibi tek bir konudan bahsetmekti amacım.
Sorare'de her hafta tam yüz euro kazanma imkanınız var. Bu sizin bütçenize bağlı. Ben bu arada sıralamaya girme konularına hiç girmedim. Olur da eğer iyi futbolcular, iyi kartlar elde ettiniz ve bu turnuvalarda derece yaptınız. İşte o derece yaptığınızdaki buradaki para değerleri ne kadar fazla görebilirsiniz. Mesela burada bir de şu var. İşte üç yüz seksen euro üçüncü oldunuz. üç yüz seksen euro artı bir de yıldız nadir kart kazanıyorsunuz. Yıldız nadir kart sıralamasındaki isimlere bakın. Yani her biri çok çok büyük paralar bunlar. Mesela Pedri. Bu kazanacağınız kart, e, sınıfından bir isim Pedri. Hemen açıyorum mesela. Nadir kart bir de bu olacak. Sizin kazanacağınız kart. Nadir kart. Bakın. yedi bin sekiz yüz euro. Çok büyük para. O nedenle bütçesi olan, yatırım yapmak isteyenler Sorare'yi tercih edebilir. Buraya bütçe ayırabilir ki, e, Amerikan adını şimdi söyle, unuttum. Amerikan Be-, heh, Beyzbol Ligi zaten vardı. E, Amerikan Beyzbol Ligi'nde de devam edebilirdiniz. Şimdi bir de, e, N B A. N B A'yi de Sorare'ye dahil ettiler. N B A de çok yakında başlayacak. Bunların hepsinden yararlanmak için hemen Sorare'ye katılabilirsiniz. Eğer benim davet linkimle de herhangi bir davet linkiyle benimle katılırsanız memnun olurum. Katılırsanız beş tane açık artırma kazandıktan sonra bir tane sınırlı kart ödülü elde ediyorsunuz. Bunu da unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.